Bizim bir medeniyetimiz var. Bu medeniyetimizi gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Bunu da en iyi şekilde dilimiz ile aktarabiliriz. Dilimizin zenginliklerinin farkında değiliz. Çünkü henüz daha okuma yazmaya yeni başladık. Bunu da Aydos Diriliş Nesli okumalarıyla biz sekiz yıldır farkındalık oluşsun diye yapmaya çalışıyoruz. Bu programa destek veren, sürekli katkı veren Sultanbeyli Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin'e ve ekibine ve Sultanbeyli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu programa gönlünü veren, bedenini ortaya koyan, sürekli okuyan, okutan öğretmenlerime, ekibime ve öğrencilerimize de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Destek verdiğiniz için, okuduğunuz için, okuyan nesil olduğunuz için sizlerin gözlerinizden bir kez daha öpüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kıymetli Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli yazarımız, değerli çalışma arkadaşlarım, hocalarımız, misafirlerimiz ve programımızın öznesi olan değerli kardeşlerim, genç kardeşlerim, her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sultanbeyli Belediyesi ve Sultanbeyli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından organize edilen ve sekiz yıldır devam eden Aydos Diriliş Nesli Edebiyat Okumaları programında sizlerle bir aradayız. Ve elli ikinci program bugün kardeşimin de ifade ettiği gibi Türkiye'nin önemli yıldızlarından birisi olan Cahit Zarifoğlu üstadımızın Yaşamak isimli kitabını onu en iyi tanıdığına inandığımız kıymetli yazarımız Betül Zarifoğlu hanımefendi'nden dinleyeceğiz inşallah. Bu vesileyle kıymetli yazarımıza programımıza iştirakı için sizler adına teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüz Yaşar Çağlar Bey'in şahsında çalışma arkadaşlarına ve çalışma arkadaşlarımıza da teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bizler burada, burada bir ekip var. Bizler burada ne bir yazar önerdim şimdiye kadar, ne bir kitap önerdim. Oradaki kıymetli hocalarımız kendileri istişare ediyorlar ve istişareler neticesinde bizler burada bu programımızı icra ediyoruz. Sultanbeyli Belediyesi olarak Çok önemli projeler gerçekleştiriyoruz. İnanın en önemsediğim projelerin başında Aydos Diriliş Nesli Edebiyat Okumaları geliyor. Bu programımızın sürdürülebilir olması çok kıymetli. Aslında bu sürdürülebilirlik kavramı üzerinde biraz kafa yormak lazım. Gençlerimizin, insanımızın en önemli sorunlarından bir tanesi de istikrardır. Bu bağlamda baktığımızda bu program inşallah çok daha uzun yıllar devam edecek. Bizler burada yaptığımız çalışmalarla, diğer taraftan Sultanbeyli'de yirmiye yakın açtığımız kütüphanelerle, gençlik merkezlerimizle, akademilerimizle birlikte siz gençlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. İşte açtığımız yirmi dört saat açık olan, Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle sekizinci güzel adam olan, yedi güzel adamın da hemşehrisi olan Mevlana İdris, benim de dostum olan Mevlana İdris adını verdiğimiz kütüphanemiz yirmi dört saat açık biliyorsunuz. Dolayısıyla bütün yaptığımız bu çalışmalar sizler için. İnsan ve Şehir Akademimiz var. Yüz akı projelerimizden takip etmenizi öneririm. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor değerli arkadaşlar. Ve sizler bu projeye katılarak milyonlarca arkadaşınızın bir adım önüne geçtiniz. İnşallah fersah fersah daha ileri boyuta gideceksiniz. Bu duygularla tekraren sizlere teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, okul müdürlerimize, çalışma arkadaşlarımıza, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve bugün bizim misafirimiz olan kıymetli yazarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Önce itiraf edeyim, bu kadar kalabalık bir e, hazirun beklemiyordum. E, babamla ilgili ya da kendi yazdıklarımla ilgili e, okuma programlarına katılıyorum ama ben buradaki kalabalık kadar kalabalık görmedim hiç. E, genelde böyle e, sayılar başta çok başlar ama sonradan okuyan sayısı azalır. Bu anlamda böyle hem çok şaşırdım hem çok mutlu oldum. Ee, maşallah Sayın Başkan bir adım önde olduğunuzu söyledi ama bence birden çok daha fazla adım önde olacaksınız. Ee, burada olmak çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için çok mutlu oldum. Ee, kitap üzerine bugün genel olarak biraz babamdan da bahsedebilirim ama daha çok Yaşamak kitabı üzerine bir sohbet olur diye düşünüyorum. Kaybettiğiniz biriyle paylaşımlarınız bitmiş olur. Ama kitaplar e, bu anlamda benim e, ya da işte bizim diyebilirim kardeşlerim adına da babamla tekrar bir anı biriktirebilmemizi sağlıyor. Onunla bir diyalog kurmamızı, onunla bir bağlantı kurmamızı ve bir sohbet ge- geliştirmemizi sağlıyor.
E, bu anlamda benim için e, ve en sevdiğim kitap Yaşamak bu arada babamın kitapları içerisinde. Yani genel olarak okuduğum, en çok sevdiğim şey diyebilirim Yaşamak için. Ee, benim bakışım biraz daha farklı bir bakış oluyor haliyle. Evlat okur e, şeklinde böyle daha farklı, e, daha başka bir paylaşım oluyor. Özellikle de yaşamakla ilgili programlar benim için daha kıymetli. Çünkü e, çok bana ait, çok özel, çok kıymetli bir şeyi paylaşmış gibi hissediyorum. Bu anlamda e, bir kez daha mutluyum e, bugün için. Çok teşekkür ediyorum organizasyonla ilgili e, bu çalışmayı yapan A'dan Z'ye herkes e, çok kıymetli. Destek veren sizler çok kıymetlisiniz. Allah razı olsun. Sormak istediğiniz şeyler varsa biraz e, onun üstüne konuşabiliriz.
Öncelikle merhabalar Betül Hanım.
Merhaba.
Hüsnü Mehmet Özyeğin Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Ee, gelmeden önce sizi araştırdım. İnternette <laughs> kitaplarınıza da rastladım. Benim sorum şu, sizin yazarlığa başlamanızı sağlayan, ilk kitabınızı yazmalı, yazmanızı sağlayan en önemli etken nedir?
Ee, babam ve arkadaşlarına duyduğum hayranlık aslında. Yani herhalde o diye tahmin ediyorum. Çünkü şu soruyu, şu sorunun bir cevabı yok. İşte babam Cahit Zarifoğlu olmasaydı ben yazar olur muydum? Hiç asla bilemeyeceğimiz bir şey herhalde. Bir fikrim yok. Yani e, babama olan hayranlığım, babama olan sevgim, muhabbetim e, bunu şekillendirmiş olabilir. Çok teşekkür ederim. Sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Gerçekten nasıl geçti fark etmedim. Nice güzel başarılarınızın olmasını umut ederim inşallah. Ee, son bir şey söylemek istiyorum. İşte sahip olduğunuz şeylerden dolayı işte ailenizin kıymetini bilin, işte şunların kıymetini bilin, bunun kıymetini bilin derler ya. Ben e, sizin gibi parlak gençlere şunu söylüyorum. Allah-u Teala size kendi kıymetinizi bilmeyi nasip etsin inşallah. Kıymetlisiniz çünkü. Teşekkür ederim.